E, marul, domates, biber, patlıcan fidelerin başlangıcı tabii ki tohum atımıyla başlıyor. Tohum atımı da tohum atma makinesiyle dediğimiz makineyle yapılıyor. Bunun için de e, tohum atılması için de tabii ki toprak hazırlığı gerekiyor. E, toprak için gerekli materyaller ise torf, perlit ve vermikulittir. Bunlar belli oranlarda iki torf, bir perlit, bir vermikulit şeklinde e, tohum atma makinesinin e, mikserinde harmanlanarak e, belli e, miktarda su verilerek, yani yüzde kırk, yüzde elli şeklinde nemlenecek şekilde e, torf karışımı hazırlanır. Hazırlanan bu torf karışımı e, tohum atma makinesinin haznesine dökülür. Dökülen e, bu torf karışımı tohum atma makinesinden strafor dediğimiz viyollere boşaltılır. Bu straforlar e, firmaya göre değişmekle birlikte değişik e, gözleri vardır. Bizim kullandığımız göz üç yüz ellilik göz. E, bu üç yüz ellilik gözü torfla doldurulur makine tarafından ve tohum yatağı açılır. Her tohum yatağına bir tane tohum düşecek şekilde, yani zepse fidesi, herhangi zepse fidesinin tohumu bir tane düşecek şekilde e, makine tarafından atılır. Atılan bu tohumlara üzerine vermikulitle kaplıyoruz. Vermikulit bir e, kildir, volkanik bir kildir. E, bununla kaplandıktan sonra e, ilk can suyu makine tarafından verilir. Bir de bu tohum, e, top, torf karışımının da dikkat edilmesi gereken hususlar vardır. Bunun için hastalık ve zararlılardan ayrı olması lazım. Çünkü temiz bir fide istiyorsak hastalık ve zararlıdan to, e, torfumuzun, e, torf karışımının temiz olması gerekiyor. Evet. Ayrıyeten e, tohumun da çürümemesi için, çürümemesi için de e, belli bir miktarda nemi olması gerekiyor. Bu yüzde kırk, yüzde elli şeklinde olabilir. E, atılan e, bu tohumlar e, istiflenerek e, paletlere konur ve çimlendirme odasına gider. Şimdi marul e, tohumu, domates, biber, patlıcan e, tohumlarının ve diğer zepse fidelerin çimlenme günleri vardır. Bunlar çeşide göre değişmektedir. Marul tohumunu ele alacak olursak iki veya üç günde çimlenir. Bu çimlenme dediğimiz çimlendirme odasında ilk e, tohumun kökçüğü gösterdiği, beyaz kökü çıkardığı zaman e, çimlenmiş olur. E, buradan e, çıkarılan e, ilk çıkan kök ile birlikte seraya e, bu şey straforlarla beraber e, serilir. Çimlendirme odasındaki rutubet oranı nem miktarı, yani yüzde seksen beş doksan arasında. Isı, ısı ise e, yirmi beş derecede tutulur. Ve bir optim, optimum çimlenme bu derecede oluyor genelde zepse fidelerinde. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. Ayrıyeten e, çimlendirme odasında steril bir şekilde olması gerekiyor. E, burada çimlenme olduktan sonra e, seraya serimler yapıl-, yapılır. Çimlendirme odasından çıkan e, Domates, biber, patlıcan, marul tohumları seraya yetiştirmek üzere alınır. Burada tabii her çeşidin kendine özel yetişme süreleri var. Ee, bunu da göz önünde bulundurarak bununla ilgili kültürel işlemler yapılır. Marul için konuşmak gerekirse, marul çimlendirme odasından çıktıktan sonra iki gün çimlendirme odasında kalıyor. Daha sonra seraya alınıyor. Serada e, mevsime göre e, kışın otuz beş, e, yazın ise yirmi yirmi beş günde yetişmektedir. Tarlaya dikebileceğim forma gelmektedir. E, çimlenmeden çıkan marul tohumları seraya serildikten sonra e, altı yedinci güne geldikten sonra altı yedinci güne kadar temiz suyla sulanır. Bu havanın sıcaklığına e, ve gözleme dayalı olarak sulama işlemi yapılmaktadır. Seranın içinde, içerisinde istenen sıcaklık ve nem koşulları şöyledir. yüzde altmış yetmiş arasında nem istenir. E, sıcaklık ise e, minimum on iki derece, maksimum e, otuz beş derece. Ama optimum koşullar otuz yirmi beş derece arasındadır. Tabii biz e, sabit bu değerlerde tutmak mümkün değil sıcaklığı. Yazın sıcaklık artıyor, kışın düşüyor. Ama kışın minimum on ikide, e, yazın ise maksimum otuz beş derece tutmak gerekiyor. otuz beş dereceye geçerse soğutmamız, soğutucular çalışıyor. E, serinletilmesi gerekiyor fidenin. E, on iki, kışın da on iki dereceden aşağı düşürmemek gerekiyor. Onun için de ısıtmamız gerekiyor. Bu e, iki sıcaklık arasında yetiştirmemiz gerekiyor. Bu da üretim sürelerini belirliyor zaten. beşinci ve altıncı gününde fide seraya serildikten sonra beşinci ve altıncı gününden sonra e, gübreli suya geçilir. beş altıncı güne kadar temiz su, altıncı gününden sonra e, gübreli suya geçilir.